Evet arkadaşlar, şu anda üniversitenin yakınındaki ışıkta. Karşı neydi be o? Migros mu neydi o?
Carrefour'sa Yüksektepe'nin yanında.
Ha. Carrefour'sa Yüksektepe Market'in önünde kaza olmuş. İnşallah ölü, ölü yoktur. Trafik de bayağı sıkışık.
Adam evin ağrını bakmıyor, bastırıyor böyle.
Allah öbür şeride geçmiş herhalde Mustafa amca. Çünkü araba öbür şeritte duruyor bak. Şu, şu araba kaza yapan. Nerede o? Şuradaki. Kaza yapan onda. Ambulans gelmiş, polis gelmiş. Burası Acıpayam yolu. Bu tarafta üniversite. Evet, ambulans var bu. Evet arkadaşlar, şurada araçlar kafa kafaya girmişler. Büyük bir kaza olmuş. Polis geldi az önce. Ambulans taşıdı şurada kafa kafaya vurmuşlar şu araba. Tam gözükmüyor tabii şu anda. İnşallah ölü yoktur arkadaşlar. Ambulans geldi az önce ama ne oldu ne oldu bilmiyoruz. Acıpayam yolu bu taraf. Burası üniversitenin taraf. Sarı ciple bir tane beyaz araba kafa kafaya vurmuş. Cipin önü şöyle gördüğünüz gibi cipin önü dağılmış. Cipin önü dağılmış arkadaşlar. Trafik yavaş bir şekilde açık. Yani kapalı, yol kapalı değil. Polis müdahalesini yapmış, gereğini yaptı. Ambulans da az önce yaralıları götürdü galiba. Evet, trafikte herhangi bir kapanma yok. Evet arkadaşlar, polis gereğini yapıyor. Tabii yol kapalı şu anda.